Kedisini acil bir şekilde veterinere yetiştirmeye çalışan ve aracını kavşağa park etmesi nedeniyle trafik cezası yazılan emekli emniyet amiri Oktay Usalan'ın cezası mahkeme kararıyla iptal edildi. Dört kedisi olan emekli emniyet amiri, avukat tutmadan Hayvanları Koruma Kanunu'nu gerekçe göstererek cezaya itirazda bulundu ve mahkeme cezanın iptaline karar verdi.
Emekli emniyet amiriyim. Dört tane kedim var evde baktığım. Bundan yaklaşık iki ay kadar önce sarı iri bir kedim var benim, sarı tekir. Evde mesanesinden kan geldi. Kan gelince arabamdan kediyi buraya getirdim. Bu kavşağa araba, e, arabamı park ettim. Ve acilen içeri girdim veterinere. Bu arada benim aracıma buradaki K G S, kameralı görüntü yönetim sisteminden ceza kesilmişti. E, tabii o K G S başındaki görevli benim kedi getirdiğimi bilemez. Eğer arkadaşlarım burada kedi getirdiğimi görselerdi muhakkak cezayı kesmezlerdi. Mahkemeye itiraz ettim. Adalet yerini buldu. Ceza iptal edildi. Hayvanları Koruma Kanunu diye bir kanun var. Devlet hayvanları korumakla ilgili tedbirleri almakla mükellef. Tutmadım. Avukat tutsam devlet vekalet ücreti ödemek zorunda kalacak. Devlete de yazık yani otuz kırk bin lira devletin kesesinden çıksın istemedim. Ben emniyet personeliyim. Tabii ki düşüneceğim teşkilatımı. Kedim şu anda iyi. Anneniz rahatsızlandı. Hastaneye acile götürdünüz. Arabayı park edeceğiniz yeri düşünür müsünüz? Bırakırsınız, hastanızla ilgilenirsiniz. Yani o da bir candı. O canlıyı da buraya yetiştirmek zorundaydım. Getirdim.